Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size söylemediklerimi anlatıyorum. Size söylemediklerimi anlatıyorum. Evet, cidden. Ekranımı açmak istemiyorum şimdilik. Ama yine de 2 dakika açayım böyle. Şimdi arkadaşlar anlatayım şeyleri. Şimdi arkadaşlar ben ilk YouTube'a başladığımda ben bu hesapta sanmıyordunuz. Evet. Aslında gerçek olarak ben YouTube'a yani bir videomda eski videolarımı izledim diye bir video var. Onda işte. O videoda eski kanalım gözüküyordu. Ama Brawl Stars videosu var ilk önce. Tabii ki de gerçek krallar şeyde başlar, Minecraft'ta. Ama ben de aslında Minecraft'ta başlamıştım. Ama o zamanlar videoyu yanlışlıkla silmiştim. Aslında ben Minecraft oynayarak YouTube'a başladım. Ama o video silindi. Yani o yüzden beni gerçek bir efsane sayın yani. Önce beni bir efsane sayın artık. Yani öyleler öyle. Şimdi Brawl Stars videomda o videoyu gördünüz. O videoyu gördünüz. Ama bir tane de çalınmış video gibi gözüken bir videolar var. Onda da shorts videolarına bakıyordum. Ondan sonra da o adı shorts videolara bakıyorum olarak değiştirmiştim. Çünkü o zamanlar ad vermeyi bilmiyordum. Ve YouTube'da bunu şey sanmış. Abi bu çalmış ya demiş. Ve çalmış demiş. O da kesinlikle çalmış yazıyordur. Yazmıyorsa da çok önceden bir videodur onda. Yani bir yıl önce falan filandı. Ama ben yani bu hesapta başlamayı şu zamanda başlamıştım. Şu an annemin Google hesabını kullanıyorum farkındaysanız arkadaşlar. Annemin Google hesabını kullanıyorum farkındaysanız vallahi. Ve çok şey. Telefonlarımdan hepsi bozuyor. O yüzden çok da video gelmiyor. Annem de Annemin telefonunu işte neden alıyorum? Çünkü telefonlarım bozuk. Zaten ben video çekmek için ilk eski bir telefona başlamıştım. Orada da görüyorsunuzdur. Ama o videoda o yoktur büyük ihtimalle. İlk videomu izlemişimdir anca. Anlatayım. O videoda şöyle bir şeydi. O videoda da yani o kadar bir şeyler yapmıyordum. Bu video kısa sürer, bir 5 dakika sürer ama zaten şarjım 8 falan filan, o yüzden 7 olur birazdan. İşte o videoda da şey olmuştu. Lan ben ne anlattığımı unuttum ki ne. Neyse, shorts videolarım şöyle bir bakıma vardı ve ben onu bombalı bir şey sanmıştım ama Cadılar Bayramı diye Hristiyanların bir şeyleri varmış. Nereden çıkarttılarsa acaba nereden çıkarttırdılarsa işte onu yanlışlıkla kutlamışım. Oğlum ben Müslümanım lan. Sadece yanlışlıkla olmuş. Bunun ne suçu var ya? İnşallah günah olmaz da. Sesler nereden geliyor diyorsanız bir yerlerden geliyor, bir yerlerden çıkıyor işte. Sandalyede oturuyorum zaten küçücük. Neyse böyle işte. Onda ilk önce ben YouTube'a başladığımda çok videolar geliyordu. Yani anca bir günde 7 video geliyordu, o kadar yani. En az 2 video gelirdi. En çok da 7 video gelirdi bir günde. O yüzden video çekmeyi, o zamanlar video çekmeyi çok seviyordum tabii ki de. Ama birazcık yavaşlamıştım. Benim eski abonelerim veya sevdiğim şeyler, aboneler, bu videoyu inşallah görüyorsunuzdur şu anlık. Google hesabım kapandı. Bir tane sınıf arkadaşım var arkadaşlar, tamam mı? Onda benim YouTube hesabımdaki aboneleri çalmak için şikayet etmiş. Hesabımı şikayet etmiş de hesapta gitti işte.
Çocuk da ne aboneciymiş ya. Allah Allah. Oğlum o zaman şeylerini şey yap diyorum bak. O zaman misafirlere abone diyorum bari. Misafirlerinde misafirleri şey yapar. Akrabaları misafirleri şey yapar işte falan filan. Ondan sonra akraba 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 öyle 10 milyon olursun derim. 10 milyar 8 milyar 10 milyar tane insan yok da ama biz 8 milyar abone olursun işte dedik. Çocuk bile inanmadı ya. Yani dünyadaki insan nüfusu kadar abone olurdu dedim. <sighs> Çocuk bile inanmıyor. Bak akrabaları, akrabası, akrabası, akrabası söyledikten sonra zaten bir sürü abone oluyor. O kadar abi. Bu taktiği de uygulayabilirsiniz. Aboneniz yoksa, ama ben uygulamayacağım. Ben kendi yöntemlerimle şey yapacağım. Ama cidden fakir bir hiçbir izlenmiyorsanız, yani fakir dedim, YouTube'da izlemiyorsanız o anlamında fakir demek istiyorum. İşte öyleyseniz bu taktiği kullan ama ben kendi yöntemlerimle şey yapacağım. Şey de olsam, kötü kanalda olsa bunu büyüttüm. 36 abonem, 37, 36 aboneydi zaten. İşte 36 aboneyi böyle kazandım. Acık acık sesi açalım da duysun. İşte arkadaşlar öyle gidiyorduk. Yani şu an fark olarak bir 4 abone fark var. Buna cidden akrabalarıma şey yapmadım. Sadece kuzenlerimi şey yaptım. Ses kısalım. Sesi kısalım. Evet arkadaşlar işte böyle böyle gidiyor. Ama sadece bir iki kuzenimi anca şey yapmışımdır. Anca öyle ve şarj yavaş bitiyor çünkü tabii ki de Samsung anlıyorsunuzdur. İnşallah. Samsung'un şarjı da bir 50 dakikaya bitiyor. Neyse oraya geçelim de. Benim kanala ne oldu? <laughs> Tabii ki de bir şeyler olduğunu anlattım. Ama bir sorunuz daha var.
Sen kanalın adını neden değiştirdin? Evet, ilk kanalımın adı Osman Besli. Eski videolarımı izlediğim videoyu da ekranda koymuşumdur işte falan filan bir yerlere koymuşumdur. Şu anda da ekranda gösteriyor. İşte o fotoğrafta adım Osman Besti, yani Osman en iyisi. İlk önce yani bir Mr. Beast gibi bir şeyler olsun demiştim. Ama B Az demek yerine Best demişim. Ve bu ne demek ki olduğunu İngilizce'de baktım ben bir. Osman en iyisi demekmiş. Mutluluk. Ama adları değişti. Ama bu kanala başladıktan sonra adımı değiştirmek istedim. Çünkü telefon bozulmuştu. O zamanlar da telefonum şeydi işte Samsung A6 değil tabii ki de. Yani Samsung'un eski bir şeyleriydi. Ya tam olarak şuna benziyordu. Ekranda görüyorsunuz inşallah. Ve böyle. Şarj kaç lan? Oğlum daha 7 mi lan? Lan be. Neyse. Arkadaşlar. Bir de bu Samsung reklamı değildir. Arkadaki de Minecraft sponsorluğu falan filan ya da reklamı bile değildir. Sadece bu videoları CapCut'tan alıp arkaya koymak istedim. Çünkü arkadaşlar arka plan uyacak hiçbir şey yoktu. Ben de CapCut'tan açık Minecraft parkur videosu aldım. Yani arkadaki videolar benim değildir. Not olarak. Aslında ben parkurlarımı da güzel yaparım ama yani bu telefona Minecraft'ı yüklemek aylarca sürüyor. Aslında aylarca sürmüyor ama yani 1.22 beta sürümünü yüklemiyorum. Oğlum zaten onu da kendi telefonuma daha zor yüklemiştim. Yani telefonum da şu an evrimleşmeleri söyleyeyim. Eski bir Samsung modeli ekranı görüyorsunuzdur. Ve ondan sonra bir Huawei'ye geçtim. Huawei 10 Lite'a geçtim işte. Telefon da hiç virüs demiyor.
Diyorum ki ne oğlum bu ne? Virüs bile yok. Telefon kasıyor. Arkadaşlar telefon kasıyor ama bütün oyunları dolduruyor. Yani o kadar iyiydi ki ne telefon kullanır haldeydi ama onu da maalesef anneannem aldı. Anneannemin çünkü telefonu kırıktı. Ekranda görüyorsunuzdur. Bu video önceden çekilmiştir ve daha sonra eklenmiştir. Çünkü öyle. Maalesef. Veya daha yaz tatilinde izliyorsunuz ama bu video tabii ki de 6 Şubat Perşembe'de oldu. Ve arkadaşlar videolarımı sevmiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Veya bir şeyleri eksik unutabilirim. Mesela bir videomda işte bir şey eksik unuttum. Unutmuştum işte. Bir tane daha diye bir kanal profilini koyacaktım. Koymayı unuttum. İşte bunun gibi eksikleri ve ya da benzeri ya da bir şeyler işte eksiklikleri gördüğünüz bütün eksikleri şey yapabilirsiniz. Bir şeyleri de yalan diyorsanız ben size gerçeğini anlatırım. Belki yalandır, belki değildir ama ben sizi kandırmak da istemiyorum. Mesela Herobrine gördüm. Mesela bir tane Herobrine modu indiriyor. Herobrine'i gördüm diye bir şey demiyorum. Sadece Herobrine modu yükleyip Herobrine karşıma çıktı derim ancak. Yani yalancı birisi değilim. Yalancılık nedir tabii ki de? Yalancılık yani herkes biliyordur ama birazcık bilmeyenler vardır. Bir şeyi birisi de kandırmak işte. Onun gibi kandırmak da yalan atmak. Yani bu kadar kolay ama kandırmanın da ne olduğunu bilmiyorsanız mesela ben bir tane yalan söyleyeceğim. O gerçek olmayacak mesela. Mesela gerçek olmadığı bir şey diyeyim. Mesela ben dün Mr. Beast'le ve Ronaldo'yla karşılaştım. Veya Messi ile karşılaştım. Bir şeyle karşılaştım. Ama o gerçek değil. O yalandır veya kandırılmak gibi bir şeydir. Anlayın. Yani gerçek olmayan bir şeyi bir insana söylemek gibi. Yani insana kandırıyorsun. Kandırmak da yalan atmak demek. Bu kadar kolay. Ve arkadaşlar, GS'ler bu videoyu izleyebilir. Fenerbahçeliyim ama yani herkes istediği takımı tutsun valla bana. Yani GS'ler de buraya kadar geldiyse cidden tebrik ederim sizleri. Şarj 5 olmuş ya. Neyse, zaten çok uzun süre şey yaptık. Arkada bu videoları bulmak zor oldu ama CapCut'tan. Yani CapCut'tan. Ben ona ilk önce CapCut diyordum. Ondan sonra da CapCut ama CapCut, yani CapCut olamaz ama CapCut olur. CapCut ne oğlum? Yani tamam. Ama CapCut demeye alışık değilim ben. Siz de alışık değilseniz öneri nasıl diyeceğinizi öneririm var. CapCut diyebilirsiniz ya da CapCut diyebilirsiniz. Ben CapCut'a başlam. Yani CapCut diyordum ama CapCut daha kolay oldu. İşte şurada CapCut, CapCut neyse Cap C A P T U T logosu görürsünüz. Oradan aldım işte zar zor. Demek ki ne kadar da zor biliyor musunuz? Neyse, ekranda böyle işte. Fenerbahçeliyim ama herkes istediği takımı şey yapsın. İstediği takımı tutsun. Biz de bir insanız yani. Fenerbahçe, yani Fenerbahçe'nin şeyi Fenerbahçe bahçede yazar öyle bir şeyler söyleyen Galatasaray sarayda falan filan yani siz bahçede ha diyenler yani herkes dediği takımı tutabilir ama takımsız olanlar da büyük ihtimalle şunu düşünüyordur içinden şunu. GS'yi mi tutsam, Fenerbahçe, Galatasaray'ı mı tutsam, Fenerbahçe'yi mi tutsam ulan diyordur büyük ihtimalle. Ama tabii ki de babam beni Fenerbahçeli etmiş.
Evde Fenerbahçe formamı arayıp geziyorum lan. Evde aslında 6 tane topum olmak lazım ama bazılarını sadece kırarak veya bir şeyler yaptığım için patlattım. Şu anlık 3 tane top var ama bunları da patlatacağım. Ve yenisini alacağım. <laughs> İşte arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz ya? İyi misiniz, değil misiniz? Neyse, çok konuştuk ama ben YouTube'u hiçbir zaman bırakmayacağım. Sadece uzun süre bir video atıyorum. Ayda bir atabilirim. Haftada bir atarım diyorum ama atmıyorum. Bunun sebebi çünkü zaman yok. Açıklamada gözüküyor zaten kanalın. Anladınız galiba. Kanal açıklamasını okuyun. Oradan bir haftada bir video atarım. Gülücük işareti var. İşte saçım olmuş mu lan? Saçım böyle bozunca daha iyi oldu lan. Şöyle de. Pek gözükmüyor ama böyle iyi oldu. Aslında düz olarak duruyordu. Böyle şöyle döndüre döndüre. Ama bu sefer yan olmuş. Daha güzel olmuş lan. Sevdim, beğendim. Neyse arkadaşlar. Bu video 20 dakika oldu galiba. Telefon şarjı 4 lan. Neyse arkadaşlar, bir dakika daha geçsin. Hemen şey yapacağım, zaten 20 dakika olacak. Var 21 dakika olsun, hemen konuşuyorum. Arkadaşlar YouTube'u bırakmayacağım. Sadece uzun süre video atıyorum, anca öyle. Anlayın artık şunu. Yani bu videoyu 5 yaşındakiler izliyorsa da okuma yazma yaz. Bir de arkadaşlar, bir de ben Brawl Stars'ı okuma yazma bilmeden öğrenmiştim. E E A. Ben E E E E E A E E E E E E E E. Neyse. Arkadaşlar telefon şarjda takılması lazım ama Samsung olduğu için eski şarj makinelerime olmuyor. Neyse arkadaşlar, ben hemen şuraya konuşayım yani. Arkadaşlar, yeni video istiyorsanız yorumlara belirtin. Kanal videolarımı da sevmiyorsanız yorumlara belirtin. Bari dislike atmayın. O yeterli ama yorumlarda belirtin. Tamam, ben kanalımı sevmiyorsanız izlemeyin abi. Ne yapacak? İlla ki de kanalımı silecek. Allah Allah.
2015 gözüküyor ama ben aslında bu sene 9 yaşında olacağım. Yani 2016'da doğdum. Yani öyle. Güzel bir video oldu be arkadaşlar. Oynarım burada. Annemden şey yapıyorum ama ChatGPT çok şey. Güzel. ChatGPT'de oynamak çok öneririm ama benim telefonu şarja takmak lazım. Şunu da şuraya yazıyorum artık. Şöyle. Ya olmadı. A bo ne o oğlum ben bunu da çok kötü yazıyorum ya. Abone ol, like işte, like at. Bildi mi de unutma. Evet arkadaşlar, oradaki yazdığını okuyamazsanız ben size anlatayım. Hemen şu kalemden çıkalım da anlatayım. Abone olun. Tamam mı? Kanal seviyorsanız bari abone olun. Yeni videoları kaçırmayın. Zaten o kadar video gelmiyor ama yeni video gelirse zaten belki kaçırıyorsunuzdur. Ama bildirimleri benim kanal seviyorsanız abone olun abi. Plaketi ben nasıl alayım? Nasıl para kazanayım? Ben zaten YouTube'a insanlar para kazanıyor diye başlamıştım. O zamanlar da daha 5 6 yaşlardan yeni falan filan geliyordum da. O zamanlar 2022 2022'de başlamış. 2022'de YouTuber olmayı planlıyordum. 2023 Eylül'ün 5'inde tam oldum. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Ben telefon şarjına taktım. Telefon şarjı bitiyor. Hadi bay bay. Burada da ben varım. Bay bay. Abone ol. Abone ol. Bildirimleri aç videoları kaçırmamak için ve videoyu beğendiysen like at. Sevmediysen de videoyu dislike atma. Bari yorumlara belirt. Hadi bay bay. Yine bu giriş yapmayacağım. Bu giriş sinir bozucu. Hadi bay bay.